Evet arkadaşlar, şimdi drop komutunu inceleyelim. Drop komutu D D L komutları arasında en kısa kullanıma sahip bir komuttur. Create ile oluşturulmuş veri tabanı nesnelerini silmemizi sağlayan bir komuttur diyebiliriz. Prototip olarak herhangi bir nesneyi sileceğimiz için drop komutunu belirttikten sonra ardından hangi nesneyi sileceksek, örneğin bir table, örneğin bir database, örneğin bir store procedure vesaire gibi hangi nesne ise onu buraya belirtip ardından nesnenin adı da neyse belirttikten sonra ilgili komutu çalıştırdığımızda o nesneyi silecektir arkadaşlar. Örnek olarak tek tek başlık başlık ayırmaya gerek yok. Ee, örnek veri tabanı içerisindeki örnek tablo yeni isimli tabloyu silmek istiyorsak drop table, yani bir tablo sileceğimizi belirtiyoruz. Hangi tabloyu sileceğiz? Örnek tablo yeni isimli tabloyu sil diyoruz. Bu komutu çalıştırdığımız zaman şöyle gelelim. Ee, tables kısmını refreshleyelim. Gördüğünüz gibi tablomuz uçmuş bulunmakta. Ardından bir veri tabanı sileceksek de drop database diyoruz. Hangi veri tabanı? Örnek veri tabanı diyoruz. Tabi ee, buradaki işlem neticesinde daha çalışamadı. Çünkü şu anda biz veri tabanı üzerinde çalışmaktayız. Haliyle bu veri tabanından çıkıp Northwind'e geçtim varsayalım. Ardından execute dediğim zaman görüldüğü üzere ilgili veri tabanı üzerinde işlem gerçekleştiriliyor. Refresh dediğimde de örnek veri tabanı isimli veri tabanımız uçmuş bulunmaktadır. Drop komutu da bu şekilde kullanıma sahiptir.